Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir Brawl Stars videosu çekeceğiz.
İlk video falan da.
Ee, ilk videom bu benim. Ee, arkadaşlar şu an bir buçuk kupayım.
Birlikte kasmaya başlıyoruz.
Bir buçuk kupayım arkadaşlar. Ee, ilk birlikte şimdi e, otuz bin kupa yapmaya başlayacağız.
Birlikte kasmaya başlıyoruz falan da.
Yanım, e, yanımda iki tane kuzenim var. Onlarla videolar gelecek, haberiniz olsun. Bu benim ilk videomdur. Şimdi arkadaşlar e, oynamaya başlayalım. Şöyle önce bir karakter seçelim.
Kolet al. Kolet al bana ver. Kolet al bana ver.
Ee, şimdi arkadaşlar ben Colette'i seçeceğim. Güzel çünkü. Ee, seçtim arkadaşlar. Ne oynasam acaba? Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar Knockout iyidir. Güzeldir. Colette iyidir. Ya da hmm, Knockout, Knockout normali seçiyorum arkadaşlar. Şimdi başladım. Arkadaşlar yine haberiniz olsun. Kuzenlerimle videolar gelecek. Red Bull videoları gelecek. Eee küp çizme videoları gelecek, haberiniz olsun. Başka videolar da gelecek. Şimdi başlıyorum.
İnternet kötü.
Arkadaşlar internet kötü. Biraz haber, e, özür dilerim sizden. Ama internet çeken bir yere başka videomuzda geleceğiz, haberiniz olsun. Bizim evde internet var.
Alırım beni falan.
Arkadaşlar alır mıyım onu? Vallahi alacağım gibi sanki. Alacağım. Evet. Vurdum. Hayır. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Yes. Yendim arkadaşlar. Şu an Elif Pro kim ya?
Öyle öyle yazmış.
Arkadaşlar kuzenlerim konuşuyor. He bir de tanıştırmayı unuttum. Birisi İbrahim. Diğerisi Faruk. Şimdi yiyebileceğim onları. Vallahi El Primo'yu yedim. Herhalde ben. Oh, onu da yedik. Güzel gidiyor o. Alamadım onu. Arkadaşlar bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen, sizin için burada videolar çekiyoruz. İlk videom arkadaşlar. Sizin için emek vermeye çalışacağım. Ee, şimdi yüz şeyi açacağım. Şimdi ne seçsem? Arkadaşlar El, El Primo'yu El Primo diyorum. <laughs> Dynamite diyorum arkadaşlar, özür dilerim. Affedersiniz. Şimdi dans. Yine dans. Neyse. Arkadaşlar başladık şimdi.
Dynamike Show. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için emek vermeye çalışacağız. İlk videomuz. Bir sürü videolarımız gelecek. İnşallah abone olursunuz ve like atarsınız. Arkadaşlar benim ben kaykay sürmeyi de biliyorum. Kaykay videoları da gelir. Parmak kaykay. Skateboard. Kısaca. <clears throat> Kaybettik ya. Neyse sorun yok, yeneriz yeneriz. Şöyle bir yere çekileyim ben. Adam arıyorum. Adam var, adam var. Saldırmam lazım. Adam var. Karşı takım bot gibi duruyor arkadaşlar. Şu adam var. Heh, öldürdük. Arkadaşlar bu benim bizim olması lazım. Güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Güzel, güzel, güzel. <clears throat> El Primo gördük. Almaya çalışacağız. Çok yakınlaştılar, çok yakınlaştılar. Arkadaşlar güçlü oynuyorlar. Tek kişi kaldım arkadaşlar, tek kişi kaldım.
Bir bir ve üç.
bir ve üç kaldım arkadaşlar. Yanlarımda kuzenlerim var. Onun seslerini duyabilirsiniz. Ben ne güzel oynarım, haberiniz olsun. Arkadaşlar çok güçlüler. Yenildik ya.
Hadi bir iki.
Neyse arkadaşlar. Bir sonraki günde alırız. Şunu tebrikledim arkadaşlar. Ama arkadaşlar aslında bok gibi oynuyordu. Neyse küfür etmeyelim. Şimdi ee, Byron'u seçtim. Çift hesaplaşma oynuyorum. Ya da vazgeçtim. Üçlü hesaplaşma. Arkadaşlar bu da üçlü hesaplaşma yeni çıktı. Valla hiç ilk defa oynayacağım. Arkadaşlar birlikte yıldız açılımları yapacağız. Karakter çıkarmaya çalışacağız sizinle birlikte. Dediğim gibi otuz bin kupa yapmaya çalışacağız. İnşallah. Biraz zor olacak ama yapmaya çalışacağız. Şimdi önce şurada. Arkadaşlar tek kişiyim şu an. Tek kişi kaldım.
Yapamayız.
Arkadaşlarım aşağıda. Heh, geldi bir tanesi. Yenmemiz lazım arkadaşlar bu turu.
Arkadaşlar on iki yük aldık şu an. Kaç adam öldürdük acaba bilmiyorum. Neyse. Ee, Rico'yu da vuralım. Arkadaşlar şu an üç kişiyiz. Beraber gidiyoruz.
Aldık maçı. Ez çerez mayonez.
Aldık maçı arkadaşlar. Ez, çerez, mayonez, sentez, fotosentez.
Köfte.
Körfez. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi açabilseydik bir yıldız açmaya çalışacaktık. Neyse açacağız, açacağız, sorun yok. Devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar son iki üç tur oynarız. Videoyu kapatırız. Başka videolarımıza gelecek. Arkadaşlar bir açmaya çalışıyorum şu an bir de.
Yok mu?
Haberiniz olsun. Yok. Şu an ama açmaya çalışıyorum. Şimdi açacağım arkadaşlar bu bölüm bittikten sonra. Neyse şu kutuları alalım bir. Arkadaşlar bu yanımızdaki bot gibi oynuyor ya. Neyse şunu alalım biz. Bir alamadık. Evet. Şimdi adam arıyoruz. Kutu vardı. Onu alabilecek miyiz? Alabileceğiz herhalde. Alamasak. Şu adamı öldürelim bir. Evet. Kışımız oldu. Arkadaşlar sadece ben mi iyi oynuyorum ya? Öleceğim. Neyse. Devam ediyoruz. Öldük ya. Sorun yok. Sorun yok. Yenebilecek. Yenebileceğiz. İnşallah. Yenmeye çalışacağız. Arkadaşlar büyük ihtimal yeneceğiz. Evet.
Bir iyi oynuyordu.
Arkadaşlar Bibi iyi oynuyor. Çok güzel oynuyor. Vallahi onu da almaya çalışıyoruz. Zor geliyor. Öldürdük ve biz kazanıyoruz. Adam olun beyler. Arkadaşlar Byron'u fazla beğenmedim ya. Neyse. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte herhalde bir yıldız açacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Totem.
Arkadaşlar şimdi sizinle totem yapıyoruz. Benim tabletimde bir kalem var. Onunla totem. Arkadaşlar şimdi Süper Ender baştan bir geldi. Arkadaşlar çıkmayacak herhalde. Çıkmayacak herhalde. Çıkmadı arkadaşlar. Neyse gelecek gelecek. Sorun yok sorun yok.
Evet. Bir karakter seçelim. Ne seçelim, ne seçelim? Darryl seçtik. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar son e, oynayışımız. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz. Ama e, her iki günde bir video, video gelir. Değil mi? Evet. Güzel gidiyoruz. Şu kutuyu da alırım. Şimdi içe geçebilirim. İçe. Etrafta adam. Arkadaşlar adam gördüm sanki orada. Evet. Yedik ikisini de yedik önce. Yemedik. Şimdi arkadaşlar şunu yedik mi? Yeriz bence. Yemedik. Orada bir sekiz bit var. Yanında ne var göremedim. Evet. Bir ulti kullanacağız. Evet, ulti kullanalım. Arkadaşlar yanlış yere kullandım yanlışlıkla. Neyse sorun yok, sorun yok, devam. Sıkıştırdık onu köşeye ve biz kazanırız. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Brawl Stars videomuz bu kadardı. Bugünkü Brawl Stars videomuz bu kadardı diyecek.
Peki ya da.
Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Bir maç daha oynayalım. Şurada ee, bir şey var. Yıldız açılımı vardı. Yıldız açılımı. Arkadaşlar tam da şurada. Yıldız açılımı var. Son bir tur oynayalım, o yıldızı açalım. Şimdi arkadaşlar açmaya çalışacağız. Açamazsak da sorun değil. Başka videomuzda açacağız. Evet.
Niye?
Şunu alırım. Bir diğerisini alalım. Evet. Evet, bunu alırız. Arkadaşlar şuradan kaçalım şöyle. Kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar şuradakine gitmeye çalışacağım da. Şuradakine aldık arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Sıkıştıracağım onu arkadaşlar, şunları şuradan. Evet. Alırız. Aldık vallahi. Arkadaşlar on dört şeyimiz var. Şurada adam var mıdır? Yok. Son bir takım herhalde.
Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakacağız. Evet arkadaşlar. Şurada bir adam gördüm. Şurada bir adam gördüm. Evet. Takım burada almaya çalışacağız. Almaya çalışacağız. Almaya çalışacağız. Evet, evet. Alabiliriz sanki. Sanki alabiliriz. Sanki alabiliriz. Alamayacağız. Zor arkadaşlar. Aldım, aldım, aldım. Sorun yok, sorun yok. Şuradakini yemeye çalışacağım. Şuraya bir gidiyorum. Şuraya yine gidiyorum. Arkadaşlar şurada. Ve bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde açabileceğiz. Arkadaşlar açabilecek miyiz? Arkadaşlar son bir tur daha oynayacağız. Son.
Evet.
Evet ee, arkadaşlar başka bir tane mi seçsem diye düşünüyorum da. Şimdi ne seçsem? Clancy'yi seçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kostüm var. Bence arkadaşlar o kadar güzel değil bence bu kostüm. Neyse ona bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar son bir tur ya. Açılmadı bir. Son tur oynuyorum arkadaşlar. Almaya çalışacağım. Yenmeye çalışacağız. Evet. Alıyoruz. Şak şak. Evet aldık. Şurada bir kutu gördüm. Şurada aldım kutuyu. Affedersiniz arkadaşlar. Ölüyorum. Öldürdük sanki.
Onu
Arkadaşlar öleceğim sanki. Şurada bir şey doldurmaya çalışacağım güç. Ay. Canımı doldurmaya çalışacağım. Adam var, adam var, adam var, adam var. Ay yanlış ult kullandım ya. Sorun yok. Adam bir bitmedi ya. Bir bitmedi evet. Bir bitmedi, bir bitmedi. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hadi öl artık. Ay. Öleceğim sanki. Ölmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar vuruldum ya. Evet, kurtulmamız lazım. Kurtulmamız. Arkadaşlar affedersiniz kuzenim. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Şöyle evet. Ve arkadaşlar. Arkadaşlar bitiriyoruz. Yıldız açtık herhalde. Yıldız. Evet arkadaşlar. Ultimizi kullan. Ay yanlışlıkla bir kere bastım. Bir ulti. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Özür dileriz. Arkadaşlar şimdi son, bugünkü videomuz sona erdi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni videolarımız gelecek. Görüşürüz.